Everything to do with that little girl. I don't know no girl. She's alive. Where?
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir oyunu masaya yatırıyoruz. The Last of Us. Sizce bu oyun en iyi oyun hikayesi unvanını hak ediyor mu? Gelin birlikte tartışalım.
Hoş geldiniz. Bu konuda biraz tartışacağız gibi hissediyorum. Çünkü bu oyun bence sadece en iyi hikayeyi değil, en iyi duygusal anları da oyun dünyasına kazandırdı. Hem duygusal hikayesi hem de etkileyici atmosferiyle birçok oyuncunun kalbini kazandı. Ama biz sadece hikayesini konuşmayacağız. Bu videoda The Last of Us hakkında bilinmeyen beş ilginç detayı da paylaşacağız. Hem de oyuna dair sürpriz bilgiler öğreneceksiniz.
Haklısın ama her şeyin bir artısı ve eksisi var. Neyse, hadi lafı uzatmadan başlayalım. Birlikte hem e, bu oyunun öne çıkan özelliklerini konuşacağız hem de oyuncuların en çok araştırdığı ve merak ettiği detayları ele alacağız.
Ayrıca videonun sonunda puanlarımızı da vereceğiz. Siz de izlerken bu oyuna kaç puan vereceğinizi düşünün ve yorumlara yazmayı unutmayın. Birinci. Hikaye, insanlık ve hayatta kalma.
Bu oyun hayatta kalma temasını alıp insanlık nedir sorusuyla harmanlıyor. Beni en çok etkileyen şey bu oyunun hikayesi oldu. Joel ve Ellie'nin ilişkisi sadece bir hayatta kalma mücadelesi değil, aynı zamanda bir baba kız bağını yeniden inşa etme hikayesi. Tam anlamıyla bir duygu fırtınası.
Hikaye bir zombi kıyameti klasiği olan insanlığın sonu temasını ele alıyor ama bunun çok ötesine geçiyor. Oyun, insanlar arasındaki ilişkilerin ve fedakarlıkların ne kadar karmaşık olduğunu mükemmel bir şekilde işliyor. Özellikle Joel'ün finalde yaptığı seçim yıllardır tartışılıyor. Joel, insanlığın kurtuluşunu feda ederek Ellie'yi kurtardı. Bu hareket oyuncuları ikiye böldü.
Tartışmaya açık mı? Tartışılacak bir şey yok. Joel bencillik yaptı. İnsanların The Last of Us'ı bu kadar sevmesinin sebebi karakterlerin gerçek insanlar gibi hissettirmesi. Herkesin doğru veya yanlış olarak nitelendirebileceği seçimleri var. Ama Joel'ün hareketleri bence hata.
Hata mı? Ellie'yi kurtardı. Onun için bir baba figürü haline geldi ve onu kaybetme fikrine katlanamadı. Ah, şimdi konu açıldı. Joel'ün yaptığı seçim hem bencil hem de inanılmaz derecede insancıldı. Ellie'nin yerine kim olsa aynı şeyi yapardı. Bence oyunun bu kadar güçlü olmasının nedeni de bu. Karakterlerin siyah beyaz değil, gri alanlarda hareket etmesi.
Bak, bunu kabul edebilirim. Oyuncular olarak hem Joel'i destekliyoruz hem de onun yaptıklarını sorguluyoruz. Bu gerçekten çok az oyunun başarabildiği bir şey. Alkışı hak ediyor.
İkinci, karakter derinliği, Joel ve Ellie.
Joel ve Ellie. Oyun dünyasındaki en unutulmaz ikililerden biri. Joel, kızını kaybettikten sonra duygusal olarak kapanmış, sadece hayatta kalmaya odaklanmış bir adam. Ellie ise umut dolu ama bir yandan da dünyaya uyum sağlamaya çalışan bir çocuk. Joel'ün kaybı ve hayatta kalmaya odaklanan sert tavrı, Ellie'nin masumiyetle karışık inatçılığıyla müthiş bir denge oluşturuyor.
Ellie'nin oyunun başından sonuna kadar nasıl büyüdüğünü izlemek inanılmazdı. Özellikle Joel ile arasındaki bağın nasıl geliştiği, hikayeyi bu kadar unutulmaz kılan şeylerden biri.
Hmm, ama itiraf edelim, bu bağ sürekli güllük gülistanlık değildi. Hı hı. Ellie'nin Joel'e meydan okuduğu sahneler, Joel'ün Ellie'yi korumak için yaptığı fedakarlıklar. E, Bu ikisi sürekli çatışıyor ama birbirlerine o kadar ihtiyaç duyuyorlar ki. Ve bence bu karakterler bize şunu hissettirdi. Bu dünyada hayatta kalmak için iyi insan olmanız yetmez.
Peki, izleyicilere bir soru daha. Sizce Joel ve Ellie'nin ilişkisi oyunun en iyi yönü mü yoksa hikaye sadece onların ilişkisi üzerine mi kurulu? Bana göre Ellie'nin David ile olan bölümü inanılmazdı. Bir çocuk olarak gördüğümüz Ellie bir anda bu kadar korkunç bir durumla başa çıkmak zorunda kaldı. O bölüm beni resmen koltuğa mıhladı.
Katılıyorum. Ama Joel ve Ellie'nin zürafa sahnesi kadar güzel bir sahne var mıydı? O anda sanki bu karanlık dünyada bile biraz umut varmış gibi hissettim.
Zürafa sahnesi, tamam, orası gerçekten duygusaldı. Neyse, hadi teknik tarafına geçelim yoksa burada ağlayacağız. Üçüncü, oynanış hikayeyle iç içe.
Bu oyun, hikaye anlatımını oynanışın tam içine yerleştiren nadir yapımlardan biri. Ama bazen fazla tekrara düştüğünü hissettim. Özellikle şuradan geçmek için yine bir merdiven bulalım bölümleri.
Merdiven ve palet taşıma sahneleri diyorsun değil mi? Evet, o kısımlar biraz fazla kullanılmış olabilir. Ama oyunun kaynak yönetimi, crafting sistemi ve savaş mekanikleri inanılmazdı. Her karşılaşma gerilim doluydu.
Özellikle clicker'larla olan anlar. O sesleri duyunca kanım donuyor. Oyun size illa savaşmanız gerektiğini hissettirmiyor. Sessizce ilerlemek de mümkün. Sessiz bir şekilde ilerlemeye çalışırken çıkardığınız en ufak sesin bile düşmanları üstünüze çekmesi inanılmazdı. Bence bu da oynanışı çeşitlendiriyor. Ama söylemeden geçemeyeceğim. Yapay zeka bazen saçmalıyordu. Ellie düşmanların önünden koşarak geçse bile kimse görmüyordu.
O bir tasarım hatası değil, Ellie'nin gizlilik modunda görünmez olması tasarlanmış. Ama evet, biraz komik oluyordu. Peki size soralım. Sizce oyunun oynanışı hikaye kadar etkileyici miydi? Yoksa daha yenilikçi olabilir miydi? Dördüncü. Müzik, Gustavo Santaolalla'nın efsane dokunuşu.
Bu oyunun müziklerini unutamayız. Atmosferin yarısını oluşturuyor desem abartmış olmam. Gustavo Santaolalla'nın o basit ama etkileyici gitar melodisi Joel ve Ellie'nin duygusal yolculuğunu mükemmel bir şekilde tamamlıyor.
Katılıyorum. Oyunda her olayın duygusunu müzikle hissediyorsunuz. Özellikle o basit gitar melodisi hafif ama güçlü bir etki bırakıyordu. Müziklerin minimalizmi oyunun yoğun atmosferiyle inanılmaz uyumluydu.
Kesinlikle oyunda başınıza ne gelirse gelsin o gitar sizi duygusal olarak tam vuruyor. Bence burada Naughty Dog'un en büyük başarısı müziğin oyuna hizmet etmesini sağlamak. Müzikler ne fazla dramatik ne de arka planda kayboluyor. Tam dengede.
Beşinci. Oyuncuların en çok araştırdığı detaylar.
Oyuncuların bu oyunla ilgili en çok araştırdığı şeylerden biri zombi virüsünün nasıl yayıldığı. Oyunda Cordyceps mantarının enfeksiyon kaynağı olduğu söyleniyor ve bu aslında gerçek bir mantar türü. Neyse ki insanlar yerine böcekleri etkiliyor.
Evet. İlk duyduğumda bu gerçekten olabilir mi diye araştırmıştım. Ama oyundaki detay seviyesi sadece bu değil. Mesela Joel'ün saatini fark ettiniz mi? Kızı Sarah'tan ona kalan ve kırılmış olan saat, Joel'ün kırılmış ruhunu simgeliyor gibi.
Aa, O saati her gördüğümde içim burkuluyor. Ayrıca The Last of Us'ın hikayesindeki olayların çoğu gerçek hayatta yaşanan felaketlerden esinlenmiş. Naughty Dog bu kıyamet senaryosunu inandırıcı hale getirmek için pek çok belgesel ve makale incelemiş. Ayrıca oyuncuların merak ettiği bir diğer detay da oyunun dizisiyle olan bağlantısı. The Last of Us dizisi. Oyunun birebir uyarlaması ama aynı zamanda bazı sahneleri genişletiyor. Diziyi izlediniz mi? İzlediyseniz favori sahneniz hangisiydi?
Diziyi de mutlaka konuşuruz ama şunu da ekleyelim. Oyundaki enfekte olanların tasarımı bile gerçek hayattaki mantar enfeksiyonlarından ilham alınarak yapılmış. O clicker seslerini duyunca hala tüylerim diken diken oluyor. Ve son bir detay. Clicker'ların sesleri, bu sesler aslında Naughty Dog ekibindeki ses tasarımcılarının ağızlarıyla çıkardığı seslerden oluşuyor. Tamamen organik bir tasarım.
Puanlara bakalım. Metacritic'te oyunun eleştirmen puanı doksan beş, oyuncu puanı ise dokuz nokta iki. Bu gerçekten inanılmaz bir başarı.
Oyuncuların yorumlarında genellikle hikaye, atmosfer ve müzik övülmüş. Ama bazı eleştiriler de var. Özellikle oynanışın tekrara düşmesi ve yapay zeka problemleri eleştirilmiş.
Peki size soralım. Sizce bu puanlar adil mi? Oyun gerçekten bu kadar iyi mi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Şimdi geldik bu video boyunca bahsettiğimiz beş ilginç bilgiye. Bunları mutlaka bilmeniz gerekiyor. İlki, Cordyceps mantarı gerçek bir organizma. Gerçek hayatta böcekleri enfekte eden bir mantar türünden esinlenilmiş. Neyse ki insanlar güvende şimdilik.
İkincisi, Joel'ün kırık saati bir sembol. Joel'ün saati kızından kalan bir hatıra. Hem onun travmasını hem de geçmişle olan bağını temsil ediyor.
Üçüncü, Ellie'nin şarkı sözü bağlantısı. Ellie oyunda birkaç kez Pearl Jam'in Future Days şarkısını söylüyor. Hı hı. Bu şarkı ikinci oyunda Ellie ve Joel'ün bağını derinleştiren bir tema haline geliyor.
Dördüncü, clicker sesleri organik. Evet, clicker'ların o rahatsız edici sesleri ses tasarımcılarının ağızlarıyla yapılmış. Gerçekten dehşet verici bir iş.
Beşinci, Naughty Dog gerçek kıyamet senaryolarından ilham aldı. Ekip dünya çapında yaşanan felaketler ve virüs senaryolarını detaylıca incelemiş. Bu yüzden oyun o kadar inandırıcı hissettiriyor. Bence The Last of Us oyun tarihinin en iyi hikayelerinden birine sahip. Duygusal anlatımı, güçlü karakterleri ve unutulmaz atmosferiyle kesinlikle oynanması gereken bir başyapıt. Benim puanım dokuz nokta üç.
Ben de katılıyorum. Her ne kadar oynanışta bazı tekrarlar olsa da hikaye ve atmosfer her şeyi telafi ediyor. Özellikle Joel ve Ellie'nin ilişkisi oyun dünyasında kolay kolay unutulmayacak bir bağ. Benim puanım da dokuz nokta sekiz.
Peki siz, sizce The Last of Us en iyi oyun hikayesi mi? Puanınızı ve görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.
Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa ve devamını istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlamamızı istediğiniz oyunları yorumlarda belirtin.